Üç.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün biyomedikal mühendisliği hakkında konuşacağız Zeynep Hocam'la birlikte.
Merhabalar.
Zeynep benim best kankam. Bir, one of the best kankam.
Nasıl yani Şebnem? Best iki tane mi oluyor yani?
Yok kanka, one of the best.
Best of best.
<laughs>
Yani en iyilerden, en mükemmellerden biri diyebiliriz yani.
Biri aynen. Tamam o zaman.
Ee, bize böyle...
Yani ona göre kamerayı kapatacağım da.
Ha, bir önceki videoda sorduğun soruya cevap ben Zeynep bugün senin sorularını cevaplamak için buraya geldi.
<laughs> Aynen çok konuşuldum. seksen milyon konuştu o sorumu.
Evet.
Tıp mühendisliği, biyomedikal.
Aynen. Tıp.
Ne, nedir diye.
<laughs>
Şimdi kafamızdaki soruları cevaplamak için bu videoyu çekiyoruz.
Evet.
Evet Zeynep Hocam, kendinden bize biraz <laughs> bahseder misin?
Ee, bahsedeyim şöyle, başlayayım. Ee, Erciyes Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliğinden mezun oldum. Ee, daha sonra burada yüksek lisansa başladım. Doktoraya da devam ettim. Hani biyomedikal mühendisliğinden bahsedeyim ama ne şekilde bahsedeyim mesela?
Evet, genel olarak neler yapıyorlar? Mesela biyomedikal mühendisliğinde okurken e, beklentilerin neydi? Ne, yani niçin o bölümü yazdın? Okurken neyle karşılaştın? Lisanstan başlayalım.
Yani aslında şöyle, biyomedikal mühendisliğini ben seçerken hiç e, bilmiyordum işin açığı biyomedikal mühendisliği nedir, ne yapar. Yani e, tercih zamanı hani bunlar hakkında bilgi edindim.
Hı hı.
Hı hı.
Yani öncesinde her sayısal, çoğu sayısalcı öğrencisi gibi işte genel mühendislikler, tıp ya da diş hekimliği bu tarz şeyler düşünülür ya hani e, sayısal öğrencileri.
Evet.
Hani puanımın girdiği aralıkta ne böyle tıp tutuyordu ne de böyle işte e, daha e, aşağı puanlarda olan bölümler tutuyordu. Ara bir puandı benimki. Ona da biyomedikal mühendisliği denk geliyordu. O ara araştırdım işte.
Yani puanına göre tercih yaptın.
Aynen puanıma göre tercih yaptım.
Yani bölüme göre tercih yapmadın.
Bölüm hakkında daha önceden bir bilgim yoktu aynen.
Hı hı.
Hani böyle tıpla mühendisliğin karışımı bir şey olunca benim de daha kafama yattı yani.
Tıp mühendisliği mi hocam? Peki şimdi
Ama
Tıp
Sümeyye'nin sorusuna cevap
tıp tıp
mühendisliği mi? Evet.
verirsek.
mühendisliği değil. Şöyle yani biyomedikalin pek çok çalışma alanı var aslında ama e, tıp mühendisliğinden ayrılıyor.
Hı hı.
Açıkçası tıp mühendisliği ne yapıyor tam olarak onu ben de bilmiyorum ama <laughs> hani biyomedikal ne yapıyor onu anlatayım.
Ne yapıyor?
E, biyomedikal hani e, biz şöyle okuduk mesela, hani devlette ataması çok falan diye okuduk ama e, biz mezun olunca öyle bir şey olmadı.
Aa, evet. Genel olarak birçok bölümün şeyi herhalde.
Ee,
Yani mühendisliklerin çok fazla ataması artık devlette çok olmuyor. K P S S'den çok yüksek puan bile alsalar değil mi?
Aynen. Şu an mesela ya hiç yok ya senede bir atama falan oluyor biyomedikal mühendisliğinden.
Hı hı.
Hani o şekilde bir bilgilendirme de yapabiliriz.
Ama şu an bütün sektörlerde zaten bir atamada bir sıkıntı var ekonomik krizden kaynaklı.
İşte evet. Artık yani K P S S ile atanma çok şey olmadı, kalmadı ya. Yani belli, yani öğretmenliğin dışında mühendisliklerde benim bildiğim, yani artık hedef hani bir önce K P S S'den atanayım olmuyor herhalde.
Aynen hani Biyomedikal mühendisliğini seçecek arkadaşları da hani bu açıdan da bilgilendirmiş olalım da. Ama hani şöyle işte dedim ya, senede bir atama oluyor. Çalışan arkadaşlarım var mesela. Onlar nasıl çalışıyorlar? İşte hastanelerde çalışıyorlar ya da tıbbi cihaz kurumunda çalışıyorlar.
Hı hı.
Hastanede çalışan arkadaşlar ne yapıyor? Ee, şartnameler hazırlıyorlar mesela. İşte hastaneye, hastalara ne tarz cihazlar lazım?
Hı hı.
Ya da işte hani bunların e, teknik özelliklerinin ne olması lazım? E, ya da bunların bakımı, hani bu tarz şeylerde e, tamir amaçlı değil de hani bazen böyle düşünülüyor. Tıbbi cihazları tamir mi ediyor, ediyorsunuz diye sorular geliyor mesela. Tamir kısmında aslında daha çok e, teknik elemanlar çalışıyor.
Geliştirme yapıyorlar mı? Yani bir şey böyle bir cihaz mı geliştiriyorlar?
Aslında cihaz mı geliştiriyorlar? Yani şu son dönemlerde mesela e, elektrik elektronik mühendisleri ne bileyim hani şeyler hasta başı monitörler falan e, ya da ventilasyon cihazları, solunum cihazları geliştirdiler ya.
Hı hı.
Ama şu döneme kadar geliştirme diye bir şey yoktu hani.
Hı hı.
Ya aslında tamir belki kaba bir ifade ama yine sanki onu da yapıyorlar gibi
Daha çok
Evet.
geliyor bana.
yani hani teknik elemanlar daha çok yapıyor benim bildiğim ama hani sıkışılan yerde illaki hastanede o cihazla haşır neşir olunuyor. Bazen yeri geliyor doktorlar bile e, tıbbi cihazda biriken bir kiri hani işim çabuk görülsün diye teknik eleman gelene kadar temizliyor.
Tabii. Bu zaten bence kesinlikle iyi bir şey zaten. Yani hem kendini işin içinde hissetmek hem de yaptığın aletle haşır neşir olmak için yani.
Ya mesela perfüzyonistlik diye bir bölüm vardı.
Aynen.
Ben hatırlıyorum. Yani e, sırf o kalp nakli yapılırken o cihazı kullanmak üzerine eğitim alıyorlarmış. Yani sadece cihaz için yani eğitim alıyorsun.
Çok mantıklı ya.
E, tabii bunlar çok önemli.
Ben mesela kendim laboratuvarda e, teknik servisler geliyor ya, geldiği gün işte hoca mesela başka bir iş veriyorsa bile onu başka bir güne erteliyorum ki içini göreyim cihazın falan. Böyle kablolarını atıyorlar, onları falan saklıyorum ki ha mesela bir şey olduğunda ne yap ne olduğunu veya şu an ne yaparsam hani tekrar deneye devam edebilirim.
Evet, evet, evet.
Onu düşünebilmek için. Ya bence bu güzel bir şey yani, evet.
Çok önemli. Evet,
İşi sevmekle de ilgili bence bu noktada.
Ya kesin bence sadece onunla ilgili, biliyor musun? Yani sadece o işi yapayım değil de hani her şeyle anlayarak yapayım, hepsini düşünerek yapayımla alakalı.
evet. Ya zaten çok iyi bilirsen bence e, eksik olan yönlerini de
Aynen.
Heh, onu da bilmek istersin.
anlarsın ve ha ben de şöyle bir şey geliştireyim, bunun da buna eksik olmasın. Bunda da böyle hani improve etmek gibi böyle bir şey olabilir yani.
Aynen. Aynen.
Öyle.
Ya mesela çok basit şeyler oluyor mesela. Hiç anlamasan mesela bir tek havalandırmasını temizleyerek ya da işte e, bir şeyi dokunarak iyileştirebileceğin yerlere aklı, artık aklın yeter oluyor yani işin içine girince.
Hı hı.
Aynen öyle.
Hani büyük tek, büyük işlere artık bir de mesela cihazlar yurt dışı teknik servisli olduğu için mesela çok ufak bir şeye çok fazla paralar alıyorlar mesela.
Evet.
Sen onu halledebildiğin ölçüde Çok şeyi e,
Aynen, çok doğru.
Neyse Sümeyye, çok da şimdi şey yapmayalım. İzleyen cihaz, cihazları yapanlar da bu videoyu görürler, şey derler.
göz ardı edebiliyorsun. <laughs> Şimdi
Ne olur siz dokunmayın, biz geliyoruz, siz dokunup bozuyorsunuz da oluyor.
<laughs> aynen. Buradan elli kişiye e, sesleniyoruz.
Yani evet.
elli miydi altmış mıydı?
Evet, altmış dört.
<laughs> altmış dörtmüş.
Ya geriye kaldı işte yetmiş beş milyon falan filan
Zamanla artacak.
<laughs> Aynen.
izleyici. Yavaş yavaş ulaşacağız.
Olacak bakalım.
Peki hocam, şimdi biraz yüksek lisanstan bahsedelim. Sen, e, biyomedikal mühendisliğini bitirdin. Sonra Elektrik ve Computational Engineering bölümünde yüksek lisans yaptın. Yani neden bu bölümde yaptın?
Aynen.
Biraz da bundan bahset bize.
Tamam. Ee, şöyle anlatayım. Ee, ben yüksek lisansa başvuracağım zaman hani e, iyi bir üniversite olmasına öncelik verdim açıkçası. Ee, iyi özellikleri olan bir üniversitede de işte hani o zamanki düşünceme göre hani eğitim dilinin e, uluslararası yani İngilizce bir e, eğitim dili kullanmasına önem verdim.
İngilizce olması.
Daha sonra hocaların hani ne tarz çalışmalar yaptığı ya da işte ne tarz eğitimler verildiği, ne tarz e, eğitimler kullanıldığı hakkında bilgi sahibi edinmeye, bilgi sahibi olmaya çalıştım. E, böyle olunca da e, biyomedikalden mezun, lisans mezunu olarak biyomedikal olduğum halde e, elektrik bilgisayar mühendisliğine başvurdum. Ama zaten hani başvurduğum üniversitede de biyomedikal çalışılıyordu yani. Hani bölümün adı elektrik bilgisayar ama biyomedikal e, alt dallarında çalışılıyor gibiydi. Bana yakın bir konuydu yani tamamen uzak bir konu da seçmemiş
Hmm.
Ya zaten bence bilim bir bütün ve
oldum böylelikle.
Evet.
farklı dallar insan ufkunu çok güzel açıyor yani.
Kesinlikle aynı şey. Zaten hepsi birbirinin içinde. Zaten, sen zaten yüksek lisansını Neural Network'te yapmıştın değil mi?
Aynen.
Tam olarak e, neural network değil de şöyle, e, nöronların matematiksel olarak modellenmesi hakkında çalıştık biz.
Tezini. Hı hı.
E, yani dediğim gibi hani elektrik bilgisayardı bölüm ama hani yine biyomedikale yakın bir şey oldu benim için. Nöronlarla çalışmış olduk. Ben zaten hani beyinle böyle e, merak e, uyandıran bir konuydu benim için.
Hı hı.
Nöronlar da benim için iyi oldu ve de hani aynı zamanda şöyle şeyler de yönlendiriyor mesela sizi. Ben başvurduğumda hoca bir projesi vardı ve öğrenci arıyordu mesela.
Aa, bu çok önemli. Evet.
O şekilde hem bir projeye dahil olmuş oldum hem de yüksek lisansımın konusu bu şekilde şekillenmiş oldu.
Hı hı. Ya aynı anda hem projesi olan bir hocaya denk gelmek hem de gerçekten çalışmak istediğin bir alanda birini bulmak çok önemli.
Hayatında başına gelebilecek en güzel şeylerden biri yani.
En güzel şey <laughs> kesinlikle yani. Ee, ondan sonra doktora sürecinden bahsedelim. Doktora da yüz iki binden bahsedelim.
Tamam. Ee, yüz iki bin nedir? yüz iki bin e, e, YÖK'ün e,
Bizim ekmek kapımız öncelikle. <laughs>
<laughs> <chuckles> Kesinlikle.
<laughs> Ekmek teknemiz.
<chuckles>
YÖK'ün doktora e, öğrencisi yetiştirme programı gibi bir şey oluyor. E, size aylık belli bir miktarda burs vererek
Ve cüzi mi? Öldürmeyecek, aç bırakmayacak, <chuckles> süründürecek.
<laughs> Aynen. Karın tokluğuna.
<chuckles>
belli alanlarda, e, yani bunu başvururken seçiyorsunuz. Belli alanlarda e, başvuru yaptığınızda bu alandan hani bir daha ayrılmayacağınıza söz verdiğiniz <chuckles>
<laughs> Bayağı yemin ettiğiniz. <laughs> Aynen.
söz verdiğiniz müddetçe o bursu size sağlıyor doktoranız boyunca.
Evet.
Tabii doktoranızı uzatmadığınız müddetçe.
Ve derslerinizde hala başarılı olduğunuz
Hı hı.
Aynen.
Mesela bu derslerde başarılı olmanın bir kriteri mi var?
Var.
Üç üzeri, üçün üzerinde mi olması
Aynen var.
Aynen.
gerekiyor?
Zannedersem her üniversitenin de farklı mesela işte devamsızlık uzun yapamazsın.
Hmm.
Bazı derslerden hani kal mesela bir tane kalabilirsin ama ikiden sonra artık hani hocalar çünkü rapor veriyormuş.
Hı hı. Kalmasın. Hmm. Ya da belli dersleri alman gerekiyor da olabilir. Hani iki ar- bizde diyorlar ya altı artı iki, yedi artı
Ha.
Hı hı, aynen.
bilmem ne falan diye.
Yani biraz da hocalar böyle her sene başında rapor veriyormuş yok şeyleriyle alakalı, öğrencileriyle alakalı.
Hı hı.
Orada da işte senin için iyi bir gözlem sunmaları gerekiyormuş.
Hmm.
Bunların içinde tabii ki devamsızlık var işte ders notları veya işte çalışma, hocalara asistanlık da yapmalısın ya mesela.
Evet. Evet. Bu da en altı.
Hepsi var onların içinde aynı.
Bir de ama bu yüz, yüz iki binde üç kişinin aynı anda aynı bölümde alınma durumları falan var değil mi?
Aynen. Şöyle belli alanlar açılıyor işte. Her alana en az üç öğrencinin başvurması gerekiyor, e, bu kabulün sağlanabilmesi için.
Hı hı.
Ben de mesela bu yani yine bu şekilde e, yönlendim. Hani e, neye ilgim var ya da e, tam olarak ne seçmeliyim konusunda bu tarz şeyler de sizi yönlendirici oluyor. Bazen bilemeyebiliyorsunuz mesela. Ben e, tamamen e, bilgisayar üzerinde çalışırken yüksek lisansta şu an lab e, kısmına geçtim mesela. Hani önceden hiç lab deneyimim olmaması e, üzerine bilmiyordum yani hani hiç lab nasıl bir şeydir, yapabilir miyim, ilgim var mıdır? Hani bilmediğim için biraz da bu hem programlar sizi yönlendiriyor.
Senin alanın nanoteknoloji.
Evet.
Nanoteknolojiden yüz iki bine girdiğin için laboratuvarda da aktif olarak çalışmanı gerektiriyor yani. Değil mi?
Aynen. Aynen. En az nanoteknoloji ve labı sevdim yani açıkçası.
Sevdin mi peki labı?
Ben de.
Böyle hani
Hani hocanın da izleyeceğini düşünerek bir daha sorayım ben.
<chuckles> Çok sevdi.
<laughs> Sevdin mi Zeynep'ciğim?
Çok sevdi.
yani açıkçası şöyle hani hiç bilmiyordum açıkçası yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım diye tereddütlerim illaki vardı.
<chuckles>
Ama açıkçası deneylerin böyle çıktığını, e, yapabildiğini gördükçe bir de insan daha motive oluyor.
Motive oluyor, evet.
Aynen.
Bir de hani bilgisayarda böyle daha soyut bir şey çalışıyor gibisin. Tam olarak gözle göremiyorsun.
Hı hı.
Ee, ama işte labda ne bileyim böyle görüyorsun gözle, işte ölçümler, analizler falan yapıyorsun.
Dokunuyorsun.
Yani bu bazen kişinin eğilimine göre değişir tabii ama gör- görerek çalışmak bazen daha motive edici olabiliyor.
Evet.
Bence hep ya. Yani gözünün
Ya bir de Zeynep
Benim için de öyle oldu.
gördüğünü.
çalışanın Zeynep kadar hocası izlerse diye özellikle belirtmek istiyorum.
Evet, Zeynep çok başarılı. Aynen. <chuckles>
Yani maşallah nazar değmez inşallah. <laughs> Çalışmaların neler hani?
Çalışmalarım, yani biz şu an şey yapıyoruz mesela, bir proje yazmaya çalışıyoruz. O da şu konu hakkında. Altın nano parçacıklara D N A takmaya çalışıyoruz.
Bir de o da ilginç. Zeynep geldi dedi ki şimdi ben laboratuvar nanoteknoloji biliyorum ya. Ya dedi D N A'ların falan ya dedim bunlar <laughs> dedim.
<chuckles> O D N A değildir o ya. O başka bir şeydir o.
Değildir diyorum Zeynep, emin misin diyorum.
<chuckles>
<laughs> Neyse göster, gö-, götürdü falan. Kanka diyor bak bunun içinde D N A var. Zeynep emin misin ya sizin diyorum D N A ile ne işiniz olur? Hani D N A bizim işimiz yani falan.
Aynen. İlk anda bir de benim de böyle bilgimin az olmasından dolayı diyorum acaba bunların dediğim doğru. Seneler, senelerdir labda çalışıyorlar, benden daha tecrübeliler.
Bana şaka mı yapıyorlar? <chuckles>
Yok estağfurullah.
Ben mi bir şeyleri yanlış yapıyorum falan diyorum.
Bir de makale okuyor makale. Şimdi ben de gelip gidiyorum işte yanından geçiyorum bakıyorum ne yapıyor. D N A falan bir şeyler yazıyor. Ya diyorum bu kızın diyorum D N A ile ne işi olur?
<chuckles>
Neymiş D N A'nın peki özelliği neymiş? Siz neden D N A'yı kullanıyorsunuz nanopartiküllerin içerisinde?
Evet.
İşte o D N A taktığımız e, altın nano parçacıkları e, ışıkla dizilimini kontrol etmeye çalışacağız.
Hı hı.
Yani genel olarak böyle. Zaten detaya indiğimizde de hani videomuz herkese hitap etmeyebilir. <laughs>
Evet, evet kesinlikle.
Aynen.
Yani herkesin anlayabil... Bizim temel amacımız şu, hani biyomedikal mühendisi olup da insanların işte farklı alanlarda, yani mesela baktığında yüksek lisans Neural Network'te yapıyor. Ondan sonra doktora sürecinde de, e, çok farklı nano teknoloji alanında çalışabiliyor. Yani sadece insanlar şöyle düşünmesin istiyorum ben. Artık yeni nesil. Bizim zamanımızda X bölümünü okursun, X olursun. Bu kadardı. Hani ama şimdi yani farklı bölümlerde okuyup çok farklı alanlarda ilerleyebiliyorsunuz.
Aynen.
Çünkü okurken de kendi alanınızın, hani ilgilerinizin neler olduğunu da keşfedebiliyorsunuz. Okurken insan yüksek, yani lisansta da kendi, e, alanlarını fark edebiliyor. Ve hani yani direkt akademi, belki biz hep akademideyiz, beraberiz. Hani hep akademi üzerinden konuşuyoruz ama farklı alanlarda da çalışılabiliyor. Değil mi?
Evet, aynen. Hani
Yani zaten artık sadece kendi alanına yoğunlaşarak bir gelişme kat etmek artık mümkün de değil.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yani sadece multidisipliner olarak çalışılırsa ancak hani yani işte ne kullanıyorsan onun malzemesini artık işte kullanıyorsan onlarla birlikte çalışarak artık.
Hı hı.
Çünkü bugüne kadar zaten yapılan yapılmış.
Evet.
Yani sen onun artık en fazla dizaynını değiştirebiliyorsun.
Evet.
Ama malzeme boyutuna girebilirsen ancak işte asıl değişiklikleri o şekilde yapabiliyorsun yani.
Tekniğini falan değiştirebiliyorsun. Hı hı.
Gerçekten bilim bir bütün ve yani ben mesela burada çok farklı dersler aldığım halde ufkunun açıldığını görüyorsun. Ya seninle alakalı olsun olmasın. Ya mutlaka zaten senin konu kafanda olduğu için başka bir şey dinleyince ona uyarlıyorsun bir şekilde.
Hı hı. Evet, evet.
İyi hissettiriyor başka bir ders almak.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani bu hayatta bir bütün. Her gün bir şeyler öğreniyoruz. Her gün kendimize ait yeni bir şeyler keşfediyoruz. Ee, bu da aynı bilimde de böyle. Yani kendimizi ne kadar farklı alanlarda geliştirirsek bilime, literatüre, teknolojiye de o kadar katkımız olabiliyor.
Evet.
Diyelim Zeynep Hocam, başka eklemek istediklerin var mı?
Başka eklemek istediğim genel olarak bir şey yok. İşte dediğiniz gibi yani yani istemediğiniz bir bölüm de okuyabilirsiniz ama hayatınızın bir dönüm noktası olur. Hani bir yerden istediğiniz, hoşlandığınız bir yere de geçiş de yapabilirsiniz. Hani yani illa hayatta yanlış bir tercih yaptım, oradan devam etmek zorundayım gibi bir algılarda
Evet. Bir şey yok, evet.
Evet bak gerçekten çok güzel bir şey.
tercih döneminde bence hani önemli.
Kesinlikle.
Mutlaka kendine yönelik bir yeri bulursun yani.
Evet. Ya bir de kendinizi keşfetmeye çalışın. Yani ben bunu kesinlikle yaptım da bu olacak değil. Yani insanlar bir de kendini de çok bilmiyor. Ne, yani ben konuşuyorum böyle. Ya ben neyden hoşlandığımı da çok bilmiyorum. Hangi alana yatkınım onu da çok bilmiyorum.
Belki inşaata yatkınsın aynen.
Evet, belki de yani hiç kim bilir.
Belki inşaata. <laughs> Bilemeyiz.
<laughs> Kendinizi keşfedin. Keşfettiğiniz alanlarda da farklı şeyler yaparak yeni şeyler öğrenmeye çalışın diyelim. Bu videoyu da böyle bitirelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.